Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı barıştı mı? Velayet davasından sonra bu da yaşandı. Para için her şeyi yaparsınız. Neler oluyor? Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı'nın yeniden barıştığı, hatta evlenme yolunda adım attıkları yönünde iddialar gündeme bomba gibi düştü. Velayet davasından sonra yaşananlar takipçileri, para için her şeyi yaparsın, yorumlarında bulundular. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Ilıcalı'yla yaşamış olduğu aşkla herkesi şok eden Şeyma Subaşı, dokuz yıllık ilişkilerinin sadece bir yılını evli bir şekilde geçirmişti. Olaylı bir biçimde ayrılan Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı'nın aldatmadan dolayı ilişkilerini bitirdiği iddia edilmişti. Şeyma Subaşı'nın Çağatay Ulusoy'la Acun Ilıcalı'yı aldattığı gündeme gelmişti ama çok geçmeden bu olayların yalan olduğu ortaya çıkmıştı. Peki, Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı arasında neler oluyor? Geçtiğimiz günlerde Bodrum'da görüntülenen Şeyma Subaşı ve Acun Ilıcalı'nın kavga ettiğine dair iddialara Acun Ilıcalı, bir deli kuyuya taş atmış, kimse çıkaramamış hikayesi. Ses kaydı yok, görüntü yok, hiçbir şey yok. Bir fotoğraf, fotoğraftan da çıkan bir hikaye. Böyle hikayeler tabii ki normal. Popülarite maalesef bu tip hikayeleri de beraberinde getiriyor. Tartışma çok yapımda olan bir şey de değil, sözlerini dile getirmişti. İkilinin arasının iyi olduğu bilinirken, ortaya atılan bir iddia herkesi mosmor etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Yaşanan bu olaylardan sonra Şeyma Subaşı'na, para için her şeyi yaparsınız, yorumları yapıldı. Milyonları şok içerisinde bırakan bu iddiaların ardından Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı'na gözler döndü. Sizler Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.